Bu ikinci fragman muhtemelen iki yüzüncü bölümün kilit anlarını daha açık gösteriyor. Genellikle dizilerde birinci fragman atmosferi, duygu ve gizemle kurarken, ikinci fragman, fragman daha aksiyon, çatışma ve çözüm sinyalleri verir. Bu durumda büyük kararlar artık netleşmek üzere izleyiciyi daha fazla meraklandıracak olaylar gösteriliyor. Karakterler arasındaki ilişkiler ve olası kırılmalar daha belirginleşiyor. Bu ikinci fragmandan yola çıkarak önceki teoriyi biraz daha netleştirebiliriz. Taner'in kararı açığa çıkıyor. İlk fragman duygusal birikimi gösteriyordu. Bu fragman muhtemelen Taner'in kararının ipuçlarını veriyor. Senaryo ihtimalleri: Taner kasabadan geçici bir süre ayrılmaya karar verebilir ya da kasabada yeni bir sorumluluk üstlenebilir. Bu durum hem izleyici hem de Dilek için bir dönüm noktası olacak. Dilek ve Taner arasındaki gerçekler. Bu ikinci fragmanla Dilek'in duyguları daha net yansıtılabilir. Aralarındaki sadakat, güven ve gelecek planı daha görünür hale gelebilir. Bu da izleyiciye acaba kalacak mı, gitmeyecek mi sorusunu net bir şekilde sorar. Kasabanın geleceğine dair işaretler. Fragman muhtemelen Bozkır'da yeni bir kurgu, yeni bir proje ya da beklenmedik bir ziyaretçi gibi unsurları açığa çıkarıyor olabilir. Bunlar bölümü sıradanlıktan çıkarıp dizi tarihinin önemli bir parçası haline getirir. Bu ikinci fragman, bölümün drama dozunu artıran, karakterlerin motivasyonlarını netleştiren, hikayenin ana çatışmalarını açıklığa yaklaştıran bir tanıtımı olarak görünüyor. Böylece ilk fragmanın duygusal gerilim yaklaşımı bu fragmanda olayların iç yüzüyle birleşiyor. Teori bir. Kalmak gitmekten daha zor. İlk fragman bize gidiş hissini verdi. Ama ikinci fragmanla birlikte tablo değişiyor. Bu teoriye göre Taner gitmiyor ama eskisi gibi de kalmıyor. Kasabada yeni bir sorumluluk alıyor, belki resmi bir görev, belki de gençlere yol göstereceği bir rol. Bu karar dostlarını sevindiriyor ama Taner'i daha büyük bir yükün altına sokuyor. Yani bu kez kaçmak değil, kalıp mücadele etmek hikayesi anlatılıyor. Bölüm finali. Taner kasabanın ortasında durur ve ilk kez bu benim görevim der. Teori iki. Geçmişten gelen bir gerçek her şeyi değiştirir. Fragmanda büyüklerin sahneleri daha net. Bu teoriye göre Taner'in ailesiyle ya da kasabanın geçmişiyle ilgili yıllardır saklanan bir gerçek açığa çıkıyor bu gerçek. Taner'in bugüne kadar verdiği bazı kararları sorgulamasına yol açıyor. Dilek'le ilişkisini de etkiliyor. Meğer biz bunca yıl bunun için uğraşmışız. Bölüm finali. Taner yalnız kalır ve geçmişle ilgili duyduğu bir cümleyle sarsılır. Yeni bölüm bu sırrın sonuçlarıyla açılır. Teori üç. Dilek'in kararı hikayenin yönünü değiştirir. Bu teori Taner merkezli değil, Dilek merkezli. Fragmanda Dilek'in daha net, daha kararlı, daha az konuşup daha çok düşünen hali dikkat çekiyor. Bu teoriye göre Dilek Taner'i bekleyen değil, Taner'le birlikte yön çizen kişi oluyor belki. Birlikte gitmeyi teklif ediyor ya da ben burada kalıyorum diyor. Bu durum Taner'i ilk kez kendi hayalinden çok birlikte kurulan geleceği düşünmeye zorluyor.
Bölüm finali. Dilek net bir cümle kurar ve Taner ilk kez cevap veremez. Teori dört. Bu bölüm bir veda değil, yeni bir başlangıç. En güçlü ama en sessiz teori bu. Bölüm hikayeyi kapatmıyor, yeniden konumlandırıyor. Bu teoriye göre kasaba büyüyor, projeler genişliyor. Gönül Dağı artık sadece bir yer değil, bir merkez oluyor. Taner ve arkadaşları hayal kuran gençler değil, hayalleri gerçekleştiren insanlar oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.